Korkularım eder beni alaşa, korkularımı alnından vuracağım. Benim de bir intihar var dolaşan, duysam şeytana kafama sıkacağım. Korkularım sebep olur telaşa, acımasız acımam vuracağım. Benim de bir soykırım var dolaşan, duysam şeytana katliam yapacağım. Uzak olsun, uzak oyna tuzak kurdun, bana boyuna hayat oyrat. Hala ayaktayım hayret, hayda bir rüya gördüm. Yor hayra saldım çayra, Mevlam gayra kim ne olmak istiyorsa olsun, yeter ki gelirken alsın ayran. Ateşini çıkartır, ikna eder ne fenadır. Sokak boş, kafamsa dolu, içindekilerse fenadır. Diren dur, düşmanla ilgilen vur, dişlerimi sikti bilendir. İnce ince kıydı, dişlerini kırdın sakız bul, sevdiklerini kırdın orospu. Hayaller kurdun sorunsuz, hayatlar somurtlu olumsuz. Bakmaya bana arar, sen gibi gevşekler sonra somurtur. Fırsat bu fırsat, somurttur. Korkularım eder beni alaşa, korkularımı alnından vuracağım. Benim de bir intihar var dolaşan, duysam şeytana kafama sıkacağım. Korkularım sebep olur telaşa, acımasız acıma vuracağım. Benim de bir soykırım var dolaşan, duysam şeytana katliam yapacağım.